Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aksel.
Ben Umut. Bu ikisi şan veriyor.
Ben Barış.
Ben de Yavuz. Hadi gidelim.
Bunu tanımıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ada odun ya.
<laughs> Y T.
Bu arada yetmiş point make yapıyoruz beyler.
Eğil lan eğil. Eğil.
Zorlanıyoruz.
Kamera nerede lan?
Angus ya.
Dal dal ya. Allah'ım ya. Dal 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 kamera kamera. Ay aman ha.
Hmm, hmm.
Bu arada sessiz yapmıyoruz yani, öylesine daldık yani içeriye.
Aynen.
Yani direktman nasıl oynuyoruz oğlum, bok gibi leş falan deme, yani o, o yüzden demeyin yani, öyle bir şey yok yani.
Sonra ben de drill beni.
İpimiz kalmadığını ke keselim mi lan bunları? Ha bak, baltam var elimde var. İkiye bölerim direkt. Sen öleceksin mecbur.
Koşik T C, Koşik T C.
Ölmedi lan.
Öldürme oğlum valla, öldüğünde bir hani mesela öldüğünde doğma süren var ya.
Hı.
Uzuyor.
Ya gelsene sivil.
Ha o dokunmadım.
on saniye içinde doğacaksan iki dakikada doğacaksın.
Ne yapacaksın lan sivili?
<laughs>
<laughs> Lan ya sivil sikecek. <laughs> Siktir git ya. Umut şunları bağlasanıza lan. Şş, gelin gelin bak burada iki tane saklanmış adam, adam var.
Yat yere. Yat, seninle süt içeceğiz, yat.
Ne oluyor lan orada? Ne yapıyorsunuz lan sivile? Bırakın onu. Ya bir siktir git ya.
Dediğimi duydunuz mu?
Yat yere.
Sus, gözlerin konuşsun, sus.
Lan ya sivile yazıyorlar ya. O kadar yakışıyorlar.
Ya arka bana benim müziğim çaldı ha. Benim müziğim başladı beyler.
Senin müziğini.
Hadi bakalım.
Oğlum gelin hadi şurada pusun ya.
Tamam.
Ben arabaları bir kontrol ediyorum. Bomboş. Tuvaletler açılıyor mu burada?
Ne bakıyorsun lan?
<laughs>
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Gel şuraya oğlum, öleceksiniz.
Ne var ne yok?
Asir oha. Bir ulan lan.
Oo! Lan bu ne?
Belleyecekler sizi.
Ben vallahi buradan çıkmam hacı.
Şey ulan bu kimin götü ya?
<laughs>
Abi nişan alırken elinin götünü hedefin ortasına getiriyor. Bir de ikinci silahta testere var benim ya. Dur şunu tahmin edeyim. Dur tam etti lan.
Ya Street mi?
Kim bağırıyor lan?
Hoxton var.
Oy beyler bu buldozer geliyor. Oğlum bu oha bir vurdu. Oha nasıl ya? Ölüyorum beyler, yardım. Aa, ananı ar...
Cloaker, cloaker. Oha.
O nasıl bir cloaker lan?
İki tane bulldozer var.
Nerede?
Biri siyah, biri de
Öldüler.
Diğeri nerede diğeri?
bilmiyorum.
Ha orada orada.
Ya buna nasıl böyle vuruyor ya?
De
Bakın adamlar ağır keskin nişancı ya. Ya önüme geçenin.
Arkadaş Ay Yavuz demiştim Barış. Oo adam içeri girdi.
Nerede?
Duvardan girdi, banka şeyin içine girdi.
Ha gördüm gördüm.
Nasıl lan?
Bak, bak şu an silah gözüküyor bak.
Oha adam içeriden arıyor lan.
<laughs>
Çık ulan dışarı. Çık.
Harbiden lan içeride ne yap?
Be beyler adamın kafaya baltaya geçirdim, öldü.
Aha öldü.
Bak bug'a girdi.
Ha siktir lan.
Ne oldu?
Benim cana bak.
First aid bassanıza.
Ben nasıl öldüm lan?
Ölme oğlum ölme ya. Bir sürü rehin al sen yine ölme.
Mermi kalmadı. Hayvanın biri bomba atıp atıp duruyor.
Ben.
Yalnız ben içeride te testere bende ha. İçeride beni koruyacaksınız.
Tamam.
Evet.
Kıçın bizde güvende, rahat.
Ben senin kıçın.
Hı.
Ben bir rehin alıyorum beyler bekleyin.
Bak.
Dur lan orada. Dur.
Adamlar biraz azaldı.
Dur lan.
Dozer geliyor.
İyi kartı ne yapacağız lan?
Oğlum her yer zaten rehine kaynıyor. Niye rehin alıyorum ki?
Öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Ben kalkarım tekrar. Ağzı sıçayım. O rehine vuran şerefsiz kimdi? Onun cidden ağzına sıçayım.
Ya oğlum nasıl
Beyler down oldum.
Oha iki
vuruyor bu bana ya?
Help.
tane buldozer. İki buldozer, iki buldozer. Sol tarafta iki buldozer.
Help me. Hatta çabuk çabuk.
Herkes öldü.
Ulan ben de öldüm. Umut sadece sen kaldın Umut.
Ben mi kaldım?
Kal ta ta sonunda ben kalktım.
What the fuck?
Ağzıma uçuyorlar. Çabuk kalkın lan ayağa. Lan oğlum ölüyorum.
Abi düşman gösterin bana.
Şu buldozerları bir halledin.
Oğlum ne ballıyız lan.
Ben kurtardım sizi.
Lan bir git, hepinizi ben kurtardım orada.
Salak içerisini ben korudum ama bombalarla.
E, herkesi kim kaldırdı?
Salak ben korumasaydım sen kaldıramazdın.
Ama kurdu. Yani adam ol.
Lan ben kaldırmasaydım hepiniz ölmüştünüz.
Abi adam tam rehin almıştım adamı. O, orada sizden birisi vurdu.
Drill bitti. Drill bitti.
Hainler ya.
Ben vurmadım valla. Lan beyler adam bakta kaldı.
Ne lan? <laughs>
Phil.
Oha bu ne lan?
Adam bakta kaldı ben. Bu ne oğlum?
Kafaya bak kafaya.
<laughs>
<laughs>
Kafaya bak.
Adamın kafayı baltaya geçirdim, bu hale girdi.
<laughs>
Beyler alttan alttan.
Dur resim çek.
Fotoğrafını alın dur.
Dur ben de alayım dur.
Aldım.
Çekil bakayım.
Çabuk hadi lan.
Aldım.
Sen videoya ulaşın gerisi.
Depozitleri aç.
Adam videoda olduğunu unuttu ya.
Lan onu demiyorum geri zekalı. Ha, ayrıca sistemi saklamak için. Ha ben testereyi çıkarıyorum beyler, dalıyorum burada ölümüne. Koruyun beni. Hadi Allah Allah Allah.
Tamam lan hadi çıkar.
Alın beyler atıyorum.
Malları topluyorum ben.
Ahmet al.
Bana ne?
Sniper.
Yüzük çıktı lan.
Lan. Nerede lan sniper?
Sıçtık. Beyler çok sıçtık.
Niye?
Yolda.
Ne oldu?
Hepsini aldık o asiktir.
Ace Pilot almadık.
Aldık.
E niye şey oldu?
Aynen ya. Baga gel ama öküz gibi duruyor burada. İki tane para çantası çıktı.
Öldüm ben.
Çabuk geri gelin, çabuk geri gelin.
Üç tane çıktı. Beni koruyan vardır inşallah.
First aid basıyor.
Yo.
Nerede ki? Şu an yoktu.
Yok mu?
Şu an yoktu. Şimdi başladı. Nasıl sıçtıklar ya? Nasıl canım bitiriyorlar?
Teyze.
Ne ya? Oğlum ama bak gözükmüyor lan.
Ama bekle.
E çantaları...
Ya cephane gözükmüyor. Biri o kadar çok çanta üzerine binmiş ki.
<coughs>
Bu çantayı da al.
Bulldozer.
Ben kalkarım beyler.
Umut ne yapıyorsun?
Ben öldüm gel. Kalkacağım şimdi. Gene öldüm.
Kaç kere öldünüz lan?
Bize doğru koş.
Adam adam gösterin lan.
Her yer adam kaynıyor zaten kör. Ne oluyor lan?
E şat adam, adamı öldürdüm kalkmadı lan.
Umut yürüsene mal.
Yalnız beyler videoyu çeken benim ama böyle pis işleri niye ben yapıyorum ya?
Lan ben dirildim mi? Allah belamı versin.
Ya.
Ben ölü sanıyorum kendimi.
Öyle mi zannediyorsun? Nasıl bir malsın lan?
Ben diyorum adam adam vururum neden ben dirilmedim diyorum.
Kalk kalk.
Oğlum kasteye gireceksin. Umut medkit kullan.
Aynen.
Doktor Bek kullan.
Şimdi şunu alıyorum kanka yoksa.
Oğlum nasıl çekiyor lan bu böyle?
Ananı.
Doktor Begimiz yok mu? Yok.
Ne?
Hediye paketinde var, hediye paketinde var.
Onu alacağım şimdi.
Polis, polis silahını kaldırdı havaya. Polis silahını kaldırdı havaya.
Hayır. Beyler ben gittim. Size hayatta başarılar. Hepinizi seviyorum.
Yine mi?
Hayır. Ana bak hastaneye girmeyecek. Hani kastedildi lan? Allah be.
Oğlum üç down'um vardı. üç down'um vardı.
Kaldırabiliyorsanız kaldır.
Yanlış söyledim. <laughs>
Ay ben senin.
Beyler bence bu kadar yeter. Çok fazla çanta oldu.
Bulldozer.
Tamam yeter.
Ne oluyor lan?
Yeter yeter.
Kaldırmıyoruz oğlum. Of iki bu.
Ya. Götten veriyorlar.
Tamam tamam oğlum. Üç bu üç. Yara.
Lan elit dozlar geldi.
Evet.
Aksel yeter bu kadar. Yeter yeter.
Aa o siktir bu sen nereye atladı?
Nerede?
Sıçtınız oğlum sıçtınız. Hemen sağ tarafta bir yetmiş buldozer var.
Harbiden lan.
Oğlum önümde lan benim.
Ay bir tane daha var sağda.
Stunlandı, vur şunu, vur şunu.
Bir şey... Ha. Tamam öldürdüm.
Aa biri gitti. Oo. O da öldürdüm.
Ananı.
İçeri bir ceset uçtu.
<laughs>
<laughs>
Manyağın biri iki saatte el bombası atıyor.
Ben.
Aa, yetmişler zevkli oluyor lan. Zor anasını satayım.
Ne?
Hı?
yetmiş zevkli oluyor diyorum. Zorla, zorlaması bile iyi.
Ya.
Ya adam bildi senin sol tarafında buldu, mermi değiştirdi lan. Barış ne yapıyorsun hacı?
Verme.
Ben bitti.
Mermi koydum ben oğlum.
Bende de var bir tane yedekte saklıyorum ne olur olmaz diye.
Lan.
Bunu buraya koyalım.
Ya flash'ını ama ya.
Lan dur lan. Abi bir tanesini tutalım ya. Gel gel, o buraya gelsin.
Mal niye tutuyorsun?
Sen gel diyor oğlum.
yüz tane rehine var lan. Ben bayağı rehine aldım.
He.
Ben giderim. beş tane içinde doğacağım. Ya şu bittikten sonra işte.
Oğlum bu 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 saniye başı şey öldür. Ha, el bombası atıyor.
Alsın.
Ben atıyorum ama grenade launcher var bende.
Ha. Oh sen ne şey yiyorsundur ha.
Mermi.
Günaydın oğlum. Oğlum Umut bağladığın siviller yok. Sorması ayıp.
O bak orada bir tane vardı. Amına koyayım, onu öldürdünüz mü?
Barış saniye başı el bombası atıyor dedim sana.
O zaman yok beyler. G G'ye.
Oraya ben G L atmadım. Oraya ben G L atmadım. Oğlum çabuk çabuk çantaları götürün.
Çanta ha, çabuk
Dur bir dakika
Adam azal
çantaları alın.
bir dakika bir dakika.
adam azaldı.
Abi Yavuz A F K.
Ananı ananı.
Heh, Yavuz geldi. Yavuz.
Dur.
Babaannen kaşar.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Geliyorum. Aksel atıyorum al.
Yolla.
Çabuk çabuk balon aç, balon aç.
Aksel arkana bak gerizekalı, arkana bak. Ar
Tamam lan yo yol, yollayayım mı yollayayım mı?
Yol yolla
Yolla yolla yolla.
Çok onu da.
yolla yolla. Abi yolla işte, ne diyorsun?
Tamam.
Yolla.
Balon.
Çatıdakileri hallediyorum.
Hadi lan.
Arkana sana ar ordu var ya.
Aksel.
Lan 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 lan.
Yürü yürü içeri gir içeri
Bir
Bana bakıyor.
gir.
tane daha yollayayım mı?
Yok yok gerek yok o gitsin.
Bir içeri.
İçeri çabuk.
Locker. Locker var.
Şurada bir yerde Cloaker saklanıyor.
Ay o sniperlar burada bir yerdeydi o.
Lan bu assault neden bitmiyor ya? Ha bitti.
Bitti.
Var mı ne?
Üst gibi.
Ha, hastacımız var. Assault otuz saniye gecikecek.
Üç tane.
Beyler çantalar çabuk hemen çantalar alın çabuk.
Locker.
Yani çanta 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 daha fazla.
Lan ben niye doğmuyorum?
İptal çantalar iptal çantalar iptal geri dön geri dön çabuk geri dön ordu geliyor.
Aksel. Al.
La Allah cezanı.
Ya beyler gidin trade edin, trade edin.
Ya.
A Aksel bak koş oraya. Aksel. Sol taraf.
Gördüm gördüm.
Koş koş.
Ben ediyorum, ben ediyorum.
Tamam Aksel git sen yardım et.
Ben yaptım. Ha.
Tamam, tamam hadi koşun koşun. Geldim. Of gözlüklerimi takarak gel.
Cloaker'ı gördüm.
Koş koş mekana koş çabuk. Öleceğim amına.
Biliyorum.
Of of of.
Abi canım bitti amına koyayım ya.
Ne?
Öleceğim şimdi. Şimdi öleceğim. Amma sıçtılar ya.
Can, ya, yanda medik var yanda medik medik var.
Ölmeyi bekleme de.
Aksel.
Allah alın alsalar ya.
Umut. Umut.
Efendim.
Ölmeyi bekleme de güvenli bir yerde ölmek için bir yere koş.
İşte öyle yapıyorum zaten. Sizin yerinize öldüm.
Umut ne yapıyorsun?
Medic Ulan Medic Bag kim aldı lan?
Ya of, çantaları kaçırıyor.
Lan şeyleri götürüyorlar lan. Lan oğlum. Lan götürmeyin. Ananızı avradı.
Bulldozer falan var galiba.
Para lazım olan var mı aramızda?
Aksel öldü.
Abi çantaları götürüyorlar.
Para lazım mı Aksel? Değil.
Ya aklı değil ama.
Geliyor geliyor.
Aksel yanımıza gel. He. Ver medikit olan var mı ya?
Ya of, düştüm ya.
Götürdü götürdü.
Götürüm de. Mist.
Götürmedi mi?
Ha.
Lan ben birinin sırtında medikit gördüm sanki.
Babaannen.
Ben kör oldum.
Barış sende medikit yok mu oğlum?
Var.
Koysana.
Koy koy çabuk.
Umut'a lazım oğlum.
Bana da lazım.
Allah.
Ben şu sen medikit alsam.
O bütün çantaların geneli yok.
Umut sesin kesiliyor.
Oğlum loot çantalarının hepsi gitti. Hepsi gitti. Bize loot yok.
Ya birinci düzeltecek onları ya.
Ya uçan tekme attı bana ya. Yardım.
Bize payday yok beyler.
Hayvanlar ya, bütün çantaları aldılar. Daha niye gelmedi lan?
Bulldozer.
Deathwish geliyor. Aksel bu bir tane Aksel buraları da aç, buraları da aç.
Ya aç mısın sen de ya?
Barış sen nereye koydun? Can gözükmüyor bende.
Altı da bir o yüzden.
Barış bir tane daha koy.
Sonuncuyu koyuyorum.
İşte.
School dostlar geliyor.
Barış çanta çıktı, istiyor mu?
Tamam. Oğlum çünkü o çantaları kurtaramayacağız.
Ha tüm çantaları almışlar lan.
O yüzden iki tane götürelim şu yeni çıkan.
Aynen. Yeter yeter Aksel.
Lan uçan tekme ananın.
Lan. Oğlum bir kişi kurtarsın lan. Herkes kurtarıyor.
Hepimiz süper kahramanız.
Beyler bari sonuna geldik, bari şunu fullleyeyim ben.
Neyin sonuna geldik?
Ha siktir ölüyorum beyler.
Beyler hepsini açtım. Hepsini açtım.
Umut buraya gel.
Dur sivil arıyorum dur. Kalktım tamamdır. Beyler ben çıkıp gireyim medikit alayım gireyim.
Hayır hayır.
Gerek yok.
Olmaz öyle.
Niye? Zorlamasın mı ne?
Evet.
Ya gerek yok ya.
Tamam siz bilirsiniz.
Dozer.
Oo. Oo.
Ya oh, diye girdim.
Lan hadi be. Ya ağzıma sıçıyor. Beyler öleceğim ben birazdan.
Adam balonu aldı lan.
Aldı mı?
Aldı ama bir tane çanta götüreceğiz.
Beyler yardım.
Şimdi escape açılacak. Arkamızda bir tane çanta götürelim.
Ha bak bir zaten bir tane çantamız kalmış.
Bir tane daha var. Biri, birisi benim sırtımda.
İki mi?
Aha.
Alabildiğimiz kadar alalım.
Gitme, gitme, sakın gitme, sakın gitme.
Oğlum her yeri ben boşalttım. Bütün kasalar açık.
Oğlum dışarı gitme diyorum.
Tamam oğlum ben buradayım.
Daha gitmeyin. Adamlara zaten.
Bak ileride iki tane var. Escape'in orada iki tane çanta var.
Escape'in orada iki değil bayağı çok.
Oo geliyorlar.
İşte alır kaçarız.
Hepsine gerek yok ya. Para ihtiyacı olan yoksa gidelim direkt.
Aynen, para ihtiyacı olan yok.
Alabildiğimiz kadarını alalım.
Ya direkt bizim buradaki çantayı alıp kaçıyoruz.
Çanta sırtında olsun arkadaşlar. Çantayı al.
Hı? Tamamdır çant.
Çanta sırtında kaçınca insta cache'e mi yazılıyor?
Azaldılar.
Efendim?
Ya çanta sırtında kaçınca insta cache'e mi yazıyor? Abi?
Ya oğlum yardıma gelseniz ama.
Evet.
Barış burada ne arıyorsun oğlum sen? Lan dükkana gir, çabuk dükkana gir. Abi öleceğim.
Hepiniz öldünüz.
Ben kalkarım.
Barış acil beni kaldırman lazım. Barış. Son canımdı bu.
Ananı ya.
Abi Barış da...
Umut çabuk kalk.
Ay Barış öyle bir düştü ki.
Ha.
Hah. Çabuk gel.
Sıçtık. Acil acil.
Ya çabuk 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 hadi.
Hadi lan. Ha.
Sik gibi bekliyorsun kaldırmak için. Yakından kaldır daha iyi.
Lan biri teslim oldu. Biri teslim oldu.
Gördüm gördüm. Sen vurdun Aksel.
Evet kazakla.
Ya beyler hadi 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 hadi.
Bir tane daha hostage'imiz var ya. Rahat ol. Kalkarsın.
Çabuk çabuk çabuk.
La öleceğim ben oğlum.
Ya anamı sikiyorlar. <laughs> Çabuk çabuk.
Aç aç aç. Lan niye alamıyorum bu çan?
Annem.
Aa bende vardı aman koyayım. <laughs> Atla atla.
<laughs>
Çekil lan çekil.
Oğlum yeter yeter, hepsini getirme.
Lan ben bir tane aldım yeter. Al onu da Umut kaçıyoruz hadi.
Umut da sırtına al.
Hadi kaçın kaçın kaçın.
Bende testere var açılın.
Takip edin beni.
Bende testere var.
Ben değil. Buradan buradan.
Nereden?
Lan. Oğlum spawn oldu lan.
Spam mı oldu? Ananı avradını.
Cloaker var. Cloaker da var, dikkat edin. Sesini duyuyor.
Nereden gidiyor? Oha.
Oğlum her yeri bastılar.
Aynen ya.
Koşun lan durmayın.
Aynen aynen koşun.
Aksel çabuk aç burayı testereyle. Aksel.
Nerede? Çekil.
Siktir buldozer.
Çabuk koşun koşun.
Aç aç aç.
Arkadan buldozer geliyor, koşun.
Ha beyler çıkışı buldum, acil gelin.
Geliyorum.
Çabuk çabuk.
Hadi yukarı.
Lan çantam, çantayı düşürmüşüm lan.
Tutun.
Allah belanı.
Cidden düşürdün mü lan?
Aynen.
Ulan bir tane çantayı ben mi getirdim sadece?
Ben de getirdim.
Umut'ta da var.
Hadi kaçıyoruz. Nereye atıyorsun ya?
Ya.
Hadi bin.
Hadi kaçalım.
yirmi dakikalık video oldu.
Hadi hadi gidiyoruz hadi. İnsan lan.
Bitti oğlum, bitti.
Yeah.
Oh sonunda.
Oh be.
Oh.
Ay videoyu burada sonlandıralım.
İyi, hoşça kalın. <laughs>
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Y T.